Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Umut ve bugün sizlerle Minecraft Survival'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, geçen bölüm e, evin iskeletini yapmıştık. Odun kasmıştık. Camlar için e, işte kum aldık. Pişirmeye koyduk. Pişmiş onlar. Ay. E, bir de arkadaşlar video dışı madene gittim. Biraz bayağı bir uzun sürdü. Uzun sürdüğünden dolayı işte ben de hiç e, videoya katmak istemedim. O yüzden video dışı yaptım. Bunlar da pişmiş zaten. İyi ki pişmiş. Abo yetmeyecek mi lan? Artarsa da canım. Evet arttı. üç tane arttı. Oraya ne yapsak ki? Buraya da cam koyalım. Geçen bölüm tabii bayağı bir odun kastık. Kaç dakika olduğuna bakmadım. Kömür kastım, ondan sonra bunu kastım, bunlardan kastım. İşte biraz da e, inek falan kestim. Kapı, kapı, kapısız ev mi olur? Aa, dur, odunsuz kapı mı olur? O da var. Lan oğlum hep ikiye bölüyorum şunları ya. Sakın kapı değil mi? Son anda hatırladım o kapıyı. Oo, mis, mis. Bunu buraya koyalım. Böyle bir düzen yapalım. Chest modeli. Chest düzenlemesi. Bunların hepsini dönüştürelim. Bunları yerle değiştireceğim. Benim geçen bölümden kalma bir tane kürek. Aa, taş kürek yapmıştım. Küreğimi alayım. Şöyle bir alayım böyle. Aslında ben niye dışarıya toplamaya çıktım ki? Ben zaten ev bir şey yapacaktım. Aa, tüh, oraya keşke kum koyayım. Abi.
Benim arkadaşlar bildiğiniz gibi bir tane parkur map'im var. O da hala daha yapılıyor. Yani yapıyorum. Hiç kimseden yardım almadım. Bazı e, ünlü kanalların çektiği mesela e, uykulu oyuncu. Tabii ben onu takip bıraktım yakın zamanlarda. Takip etmiyorum. Zaten çoğu YouTuber'ı artık takip etmiyorum. Şimdi artık yeni videolarımla ilgilendiğim için. Lan bir göremedim onun altını ya. Öf, illa kazdıracaksın ya. İlla illa. Evet, koymamışım. Biliyordum çünkü ben kesin oraya bir şey koymadım. Bu kumları da yok edeceğim. Evet, ben kazılmış. Arkadaşlar eğer e, bir yedi iki miydi? bir yedi on muydu? Neydi? İşte onu arkadaşta var. Hatta Burak Oyundan'ın modpack'i de var arkadaşlar. Onu alacağım arkadaşlar. Onu kuracağım. Sonra modlu survival olarak çekeceğim. Lan nereye gitti? Hoppa, kapı kırıldı. Oh, mis mis. Şimdi reklam yapmayalım. Evet. Bunları şöyle gidelim, kaktüsü atalım. Kaktüsler bu arada arkadaşlar ateş gibi hemen yok ediyor. Tepsine atalım ya. Aa, uğraşamam. Tamam, yok ettik onları da. Çöpe attık. Hmm, yani bunları nasıl bir düzene soksak? Oo, bunları oraya taşımamız lazım. Falan falan filan falan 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 filan derken ne yapacağız? İlk önce şu demirleri pişmeye koyalım. Pişer bunlar. Crafting değil. Bunları buraya koyalım. Bunların yarısını alalım. Ben bunlardan bayağı bir ikiye böl. Buraya bir buraya.
Bayağı bir çubuk lazım bize ya. Bu seride bir de düğme yap. Düğmeyi niye yaptığımı bilmiyorum. Ama onu buraya koyacağım. Aa, güzel oldu. İyi, tamam. Hoş. Ee, ben onlardan bir biraz değil de bayağı bir torç yapacağım. Bir tane. Bir tane lan. Koy. Üf, süper zeka, zeka fışkırıyor. Oğlum niye bunu açtın? Hoppa, tamam, iki stekte meşalemiz oldu. Şöyle koyalım. E cama niye meşale koyamıyoruz? İşte bunu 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 oradan kır ya. Çıkar. İçeriden çok kötü gözüküyor. Allah'ım ayağım ayağım yara kaşınıyor çok kötü. Tamam, böyle oldu. Böyle böyle koy. Aa, buraya koyamıyoruz. Arkadaşlar güzel olmazsa bana söyleyin. Benim evi değiştirebilirim. Şu anda evin yanması lazım. Gerçekte olursa ya yanardı şimdiye kadar. Allah. Ya çok kaşınıyor lan. Buna parça düştü üstüne. <gasps> Kaşıyor çok kötü. Ne acıyor başını. Şimdi boş verelim bunları da. Şimdi ne yapalım? İlk önce şu demirlerden bir kendimize set hazırlayalım. Demir set. Set spawn. Ee, göğüslük. Demir blok değil. Heh, bundan. Bir de bundan. Tamam.
Orada giyelim. Hoppa, giydik. Lan bir dört tane daha gelsin. Geldi. Bununla akıllı bot yapalım. Birisiyle de alet edevat yaparız. Tamamdır. İşte bu. Hoppa, işte bu. Yatalım şimdi. Arkadaşlar e, şunları oyun modunuz güncellendi falan, geçen oyundan kaldı. Ne yapalım? Gezinelim boş boş. Lay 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 lay. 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 Bir şey kırmadım ben. Lay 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 lay. Kırdım evet. Tamam. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Yani, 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 Allah yani. <laughs> On iki tane olmuş. Evet. Çubuklarla bir kere şöyle koy. Böyle. Bir de böyle demir alet edevat. Sen de demir küreğimiz olsun be. Ne olacak? Sonuçta bir sürü demirimiz var. Şöyle. Başka ne var ki? Kova yapalım bir de. İki tane kova lazım. Bir de bayağı bir kova. Bana dört tane kova lazım. Bu demirler de bitiyor ha. Bir tane daha gelsin. Üç tane daha gelsin. Üç tane mi? Yok, dört. Aynen dört tane daha gelsin. Makas ve bir daha kova yapacağım. Tamamdır. Bayağı bir X P, X P, X P, X P'miz oldu. Ve makas. Şunları chest'e koyalım. Bu bende dursun. Birazcık alayım. Şu dört tane de baştan kaldı. altmış üç tane çubuk kalsın. Çapa, çapayla işimiz var zaten. Kürek, kürek de kalsın. Kazma, kazmayı bırak. Baltayı da bırak. Taş bırak. Makası da bırak. Tamam.
Bizim su bulmamız lazım. Ben kendi yaptığım sınırsızdan alacağım. Sınırsız arkadaşlar bitirebilirsiniz bakın. Sınırsız ben bitiriyorum. Bazen bitiyor tabi. Bazen. Şimdi bunu burada bırak. Bunu al. Hop bitti. Sınırsız. Sınırsız. Ha ha ha. Sınırsız diye hiçbir şey yoktur. Minecraft'ta her şey sınırlıdır. Şuraya gidelim, bir tane sınırsız kendimize yapalım. Allah! Nereye düştük lan? Bunun burası neresi? Ha, bir kazdım. Her yer döküldü. Tövbe tövbe. Son meteor düştü. Tam da yerini bulduk herhalde. Ama şurayı da kazarız da hemen düşer. Şimdi bana torpak lazım. Torpak. Torpağı da gidip şuradan alalım. Bayağı bir torpak. Öyle müzik çalma diyor. Yoksa müzikleri kapatacağım. Bize tabii biraz da kum lazım. Tabii yok ettik kumların hepsini. Evet, başka kum yok. Tamam. Şöyle. Bunu da at gitsin. Hadi kendime denk getireceğim hadi. Hadi gel buraya, gel buraya. Çıktı lan, çıkmadı. Saydı çok güzel olur. Hoppa, ben böyle yer severim.
Şimdi bunu niye yapıyorum diye sorarsanız tarla yapacağım ben burada, tarla. Çölde ne tarlası derseniz ne tarlası olacak? Şeker kamışı tarlası. Şeker kamışı da değil. Biraz daha biraz seed toplayıp wheat farm. Açılışı yapıyorum. Evet, açılışı bir tane yalnız kalan toprak var. Biraz kırayım. Ben çok kırıcı biriyimdir. Bütün blokları kırarım. Üf, espriye gel. <laughs> Yalnız buradan buluruz ya. İşte. Allah Allah Allah. Hop. Sınırsızdan. Hemen dolduralım. Arkadaşlar bunun zaten bunun pek yaradığını sanmıyorum. Zaten biliyor bunun şey olmadığını, tam olmadığını. Ama bir tanesi yeter ama şimdi dekorasyon yüzünden. Şimdi dekorasyon abi ya. Dekorasyon. Dekorasyon yapıyor. Bakın. Böyle bir su kaynağı da olur. Her zaman. Anda böyle. Buradan alırsın. Bakın göstereceğim şimdi. Bakın. Buradan alırsanız orası gider. Böyle koyun. Buradan alın dolar. Evet. Ee, karaya maraya gerek yok. L şeklinde olursa da olur. Şimdi orayı. Oha çok güzel sesi var ya. Hihi.
Süper. Allah bastım. Çünkü seed alsaydık ya. Seed'imiz yok değil mi? Konuları birleştir. Koy, koy. Hiç seed'imiz maalesef ki yok. Evet, bravo bize. <laughs> Bakalım. Yatalım. Bunlar geçelim. Allah. Of. Bayağı oldu. Hemen yanımda sularla gidelim. Seed çıkarmaya. Şöyle yapınca koyun çıkmadı. Böyle yap. Böyle mi çıkmadı lan? Lanet olsun. Arkadaşlar evinizin bölgesinde böyle bayağı bir çimen varsa lan oraya değil, şuraya. Hah. Böyle suyla sağ klik yapın. Sonra su akacak. Oğlum üstüne üstüne. Üstüne. Gerizekalı. Hı. Böyle şöyle suyu koyarsanız o zaten direkt kıracak. Hop dur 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 dur. Gidiyor falan. Lazım bunlar bana çok. Hem de çok. Hop, şurada maden varmış. Oğlum bir düzgün akın lan. Heh. Biraz düzgün işte. Oğlum kendi elimle kırarım daha iyi ya. Bırak suyu. Pratikmiş. Pratiğini çözerim ya. Bırak. Klasik usul. Bak çıkardım bile. Kaç tane oldu? Altı. Biraz daha. Biraz daha. Hadi biraz daha zorla. Hadi be. Tavuk çiftliği de yapacağım. Her zamanki gibi. Lan evi kaybettik. Allah kahretsin. Allah kahretsin hakikaten. Eh, evi buldum. Buldum. Şuralardan seed çık. Yes, iki tane yani. Arda arda. Oo, üç. Hadi. Beş tane ya da dört tane çıktı. Hadi lan.
Oha, bayağı bir çıktı. Buradan dört tane çıktı. Abi beşinci de gelir mi? Beşinci de gelir mi? Beşinci, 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 beşinci geldi be. Beş tane topladık. Bir tane yerden beş, beş, beş tane topladık. Kitaplar çok topluyor ya. Arkadaşlar bu su olayı Minecraft P'de çok iyi ama maalesef ki Survival ama bildiğimiz Survival'da işe yaramıyor. Bunu unutmayın. Yine suları buraya bırakayım. Köklü bir şekil yapayım. Bunları buraya. Buraya. Ha dur, bulmuyorum, bulmuyorum. Bulmuyor. Bulmuyor, ağaçlardan mı kullansın? Yok lan, bulmuyor, ağaçta mı kullanıyor ya? Bulmuyor. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Ağaç kaynıyor zaten. Ağaçlardan bıktım. Ha, kapatıyormuş bir de. Neredeydi bizim tarlamız? Tarla yolunu bilmiyorum. Yani tarla hemen buradaymış. Hepsi ıslanmış, niye ıslanmış, niye olur ıslanmamış bilmiyorum. Aa, çok uzun mu oldu ki? Yapma şu tarlayı yapak da bitirek. Üf, tam bitti. Tam geldi. Tık, oha, orada hemen büyüdü lan. Aa tüh. Büyüdü. Bak bu hemen büyüdü. Sen özelsin. Bura özel. Burada burayı özel işaretleyeceğim. Hangi işaretledim? Bunları kıralım. Aa, üç tane arttı. iki üç. Tamamdır. Gidelim bir yemek yiyelim. Sonra da videoyu kapatacağım zaten. Ee, yemekler nerede lan?
Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Bu bölüm bu kadardı. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bye.